Büyük Aile Küçük Görevler. Bu hikaye, büyük bir ailenin birlikte nasıl çalıştığını ve her bireyin nasıl önemli görevleri olduğunu anlatıyor. Aile bireyleri, her birinin evdeki görevlerini paylaşmak için bir araya geliyorlar.
Hepimizin evde yapması gereken işler var.
Anne, aile için çok önemli bir rol üstleniyor. Onun yaptığı işler, ailenin mutlu ve düzenli olmasını sağlıyor.
Ben yemek yaparım, evin düzenini sağlarım. Ayrıca sizinle oyun oynar ve derslerinize yardımcı olurum.
Anne, sen her şeyi yapıyorsun, harikasın.
Baba, aileye maddi destek sağlayarak onların mutluluğunu sağlıyor ve aynı zamanda onlarla vakit geçirmeyi de ihmal etmiyor.
Ben de çalışırım, ailemizin ihtiyaçlarını karşılarım. Ayrıca hafta sonları sizinle parkta oyun oynar, spor yaparım.
Dede, ailenin geçmişinden önemli dersler çıkararak genç nesle bilgilerini aktarıyor. Aile bağları daha da güçleniyor.
Ben de ailemizin geçmişini anlatırım. Bilgilerimi paylaşarak size rehberlik ederim.
Ali ve Ayşe, evin düzenine katkıda bulunarak sorumluluk alıyorlar. Herkesin küçük ama önemli görevleri var.
Ben evdeki oyuncakları toplarım ve çiçekleri sulayabilirim.
Ben de sofrayı kurarım.
Ayşe, küçük yaşına rağmen evdeki sorumlulukları başarıyla yerine getiriyor. Aile içinde herkesin görevi önemli.
Kedimiz Mavi'yi beslemek ve çiçekleri sulamak benim işim.
Görevlerini tamamladıktan sonra aile birlikte oyun oynayarak eğlenceli zaman geçiriyor. Aile bireyleri, birlikte olmanın ve işbirliği yapmanın değerini öğreniyor. Unutmayın, ailede herkesin görevleri vardır ve her birinin katkısı çok değerlidir.
Aile olmak, birlikte çalışmak ve eğlenmek demektir.